Arkadaşlar merhabalar. Matematikte aslında çok üstünkörü geçtiğimiz, hatta bazen hiç okumadığımız o tanımların bazen ÖSYM tarafından bize karşı ne kadar rahat kullanılabileceğini göstereceğim bir soru göstereceğim. Arkanıza yaslanın, çayınızı, kahvenizi, suyunuzu yanınıza alın. Ben vaktinizin satın alabileceği en iyi soru çözümünü anlatmaya çalışacağım. Gel. Ne diyor bize? Px, Qx ve Rx birer polinom olmak üzere Qx ve Rx verilmiş. Olduğuna göre baş katsayısı eksi bir olan üçüncü dereceden Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Bu soruda polinomun tanımını okumamış birisi veya polinomun tanımından bir haber olan birisi için soru bitti. Okuduktan sonra ya soruyu sallayacak, ki sallamak yerine boş bıraksa daha karlı çıkacak muhtemelen yüzde yetmiş beş oranla, ya da boş bırakacak. Sallarsa eksi sıfır virgül yirmi beş gibi bir netle, sanki çok küçük bir net gibi görünüyor ama şu dönemdeki inanılmaz yığılmalı sınavlarda eksi sıfır virgül yirmi beş net bile bizi binlerce kişinin ardına atar ya da boş bırakıp geçecek. Onun yerine gel ben sana bu polinomun tanımını öğreteyim. Bundan sonra bu tarzdaki soruları kaçırma. Px bir fonksiyon olmak üzere, dikkat, polinom demedim, fonksiyon olmak üzere. Henüz polinom olup olmadığını bilmiyorum çünkü polinomun şartları var. Px eşittir a çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi bir artı c üzeri c çarpı x üzeri n eksi iki gibi bu şekilde devam eden fonksiyonda Px'in polinom belirtebilmesi için iki tane şartım var. Birincisi bilinmeyen üstleri, yani buradaki bilinmeyenimiz ne? X. X'in üstleri n, n eksi bir, n eksi iki, n eksi k, a, b, c hiç fark etmez, ne olursa olsun. Ne olacak? Doğal sayı. Bunu bileceksin. Bilinmeyenlerin üstleri doğal sayı olmak zorunda polinom belirtebilmesi için. Katsayılar ne olmalı? Hocam katsayılardan kastınız ne? Katsayılardan kastım şu. A, B, C, G. Bu arada az önce A, B, C dedim ya. A, B, C derken üstleri kastetmedim. Yani buradaki A, B, C'den bahsetmedim. Hani üstü ne olursa olsun M, N, K, L, F hiç fark etmez. Ne olursa olsun ondan bahsettim. Karışmasın. Katsayılar olan A, B, C, G gibi ifadelerde reel sayılar olmak zorunda. Öyleyse ben sana tanımı öğrettiysem birkaç tane sorarım. Örneğin iki x üzeri bir polinom, değil mi? bir bölü iki çarpı x üzeri üç polinom. Katsayımız reel sayı. Rasyonel olması bir şey değiştirmez. Üssümüz doğal sayı. Pekala. Kök iki çarpı x. Söyle. Polinom. Çünkü kök iki bir reel sayı. Sakın bana deme rasyonel sayı değil. Reel sayılardan bahsediyoruz. Hatta rasyonelle karışmasın. Ben buraya reel sayı yazacağım. Anlaştık. Bir tane daha sorayım. Ondan sonra geçelim. E çarpı, hatta iki tane soracağım. X üzeri beş. Bu da polinom. Çünkü e dediğimiz arkadaş sabit bir sayıdır. Ya sabit bir sayı değil ama bir sayıdır. Ve reel sayıdır. Hani sanal sayı değildir. Son bir tane soruyorum. E çarpı ya da e değil. Kök beş çarpı x üzeri bir bölü iki. İşte bu değil mesela polinom. Neden değil? Çünkü x'in üssü bir bölü iki doğal sayı değil. Bir rasyonel sayıdır. Bunu anladıktan sonra soruya geri dönebiliriz. Hocam ne alakası var bununla? Şöyle ki alakası var. Şimdi Qx polinomunu incelediğimiz zaman yukarıdaki çarpanları ayrı ayrı çarpanlarını ayırırsam ne gelir? X kare eksi beş x artı dörtten zaten x eksi dört çarpım x eksi bir gelir. Çarpı diyeceğim. X kare artı iki x'i x parantezine aldım. X parantezinde x artı iki geldi. E ben bunu buraya biraz daha düzgün bir şekilde yazabilirim. Qx eşittir x eksi dört çarpım x eksi bir çarpım x çarpı x artı iki bölü diyorum. Aşağıda ne kaldı? Px. Anlaştık. Rx'e bakalım. Rx'in payındaki ifadeleri çarpanlarını ayırırsak ne gelir? X parantezinde x eksi dört çarpım. Buradan ne geliyor? X artı iki çarpım x artı bir. Buradan da Rx eşittir x çarpım x eksi dört çarpım x artı iki çarpı bir de neydi? X artı bir mi? X artı bir bölü diyeceğim. Çok da güzel çizdim o çizgiyi. Px. Eğer Qx ve Rx birer polinomsa benim bu paydadaki Px'i ortadan kaldırmam gerekiyor. Çünkü bu Px de bir polinom olduğu için ki bak bana diyor ki Px baş katsayısı eksi bir olan üçüncü dereceden bir polinommuş. E bu, bu bir polinomsa içerisinde bilinmeyenler var. E ben bu bilinmeyeni Qx polinomunun paydasına yazarsam buradaki bilinmeyenler yukarıya çıktığı zaman, yani paydadan kurtarıp yukarıya yazdığım zaman örneğin içerisinde x çarpanı varsa x üzeri örneğin mesela eksi üç oluyor. Değil mi? Bundan bir şekilde kurtarmam lazım benim bunu. O zaman ben şöyle söyleyebilirim. Diyeceğim ki bu Px öyle bir polinom olsun ki Qx ve Rx'in payındaki arkadaşlarla sadeleşebilsin. Hem Rx'e göre kuralımızı ihlal etmesin hem de Qx'e göre kuralımızı ihlal etmesin. Anlamadıysan devam et, anlayacaksın. Şundan bahsediyorum. Qx'teki paydaki elemanlara baktığım zaman neler var aşağıdakiyle ortak olan? X eksi dörtler ortak. X eksi birler değil, x artı ikiler ortak. Bir de x ortak değil mi? Ben diyorum ki ne tesadüf ki Px dediğimiz arkadaş da üçüncü derecedenmiş. Öyleyse ben Px polinomumun Şu olduğunu söylersem anlaşır mıyız? Eksi parantezinde. Niye eksi? Çünkü baş katsayısı da eksi bir. Eksi bir çarpım x eksi dört çarpım x artı iki çarpı x olduğunu söylersem anlaşır mıyız? Bence anlaşırız. Çünkü bu olmak zorunda. Eğer bu olmazsa ben bu px'i hem qx'i hem de rx'i polinom yapacak şekilde yok edemiyorum. İstediğini dene. İstediğini sabaha kadar dene. Px'e üçüncü dereceden bir çarpanlar ver. Yani mesela burada ben dedim ya x çarpı x artı iki çarpı x eksi dört çarpı eksi. Bunun dışında ne verirsen ver ya qx ya rx polinom olma şartını ihlal edecek. Çünkü aşağıda x'li bir bilinmeyen kalacak. Bu x'li bilinmeyen kaldığı için bu x'li bilinmeyen yukarıya x üzeri eksili çıkacak. E, x üzeri eksili bir şeyde de üstümüz doğal sayı olur mu? Olmaz. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar giden elemanlardı. O zaman ben şöyle diyorum. Px dediğimiz arkadaş eksi x eksi dört çarpı x artı iki çarpı x olmak zorunda. Olma nedeni ne? Px bu arkadaş olsun ki Qx'in payındaki ve Rx'in payındaki ortak elemanlarla sadeleşip hem Qx hem Rx hem de Px polinom olarak kalabilsin. Öyleyse ben Px'i bulduktan sonra soru bitti. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalanı soruyor. E, x eksi iki ile bölümünden kalan ne demek? İçeriği sıfır yapan x değeri kaç? iki. O zaman P'de ikiyi soruyor adam. P'de ikiyi bulmak için geldim buraya. X gördüğüm her yere iki yazacağım. Eksi çarpım iki eksi dörtten eksi iki çarpı iki artı ikiden dört çarpı x yerine iki yazıyorum zaten. E buradan da P'de iki dediğimiz arkadaşı kaç geliyor buradan? Eksiyi içeriye de atsam şurası artı iki olur. iki kere dört sekiz. sekiz kere iki de on altı olarak geliyor. Ben burada şıkları düzenlememişim. Lütfen bu şıkkı on altı yapın P D F'inizde. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Bir şey diyeceğim. Soru bence kolay değildi. Soru hiç kolay değildi. Ya bir kere zaten şuradaki tanımı bilmiyorsan soru gitti. Baştan gitti yani, uğraşmaya gerek yok. Hani ne yapardın? Ben söyleyeyim mi? Acemi olan birisi ne yapardı o tanımı bilmese? Ben de öyle yapardım herhalde bilmesem tanımı. Bu P eksi Q x'in yanına atardım. Bu P eksi R x'in yanına atardım. Sonra saçmalamaya başlardım. Q x bölü P x, R x bölü P x bunları bir ters çevirip çarpardım. Bölü yapardım, toplardım, çıkartırdım. Zaten alt üstü bir yüz seksen dakikamız var A Y T'de. T Y T'de zaten bu soru gelmez muhtemelen. A Y T için konuşuyorum. yüz seksen dakikamız var. O yüz seksen dakikanın bir dakikasını bile ben boşa harcamam da harcatmam da. Yani bu videoyu izleyen, bu kanalı takip eden birisine o yüz seksen dakikanın bir dakikasını boşa harcatmam, ÖSYM'ye yedirmem. Anlaştık mı? Öyleyse ben bu videoyu kapatmadan önce bir şey daha söyleyeyim. Bu soruyu yakın zamanda, yani birkaç gün içinde çözeceğim. Bu soruyu iki farklı şekilde çözeceğim. Az önceki soruyla alakası yok bu sorunun. Sadece tanıtım amaçlı söylüyorum. Birinci yöntem, dünyadaki bütün insanların, yani yoldan herhangi bir genci çevirsek, genç olmasına da gerek yok, herhangi bir insanı çevirsek, Öğrendiği mutlak değer denklemleriyle alakalı kuralları uygulayarak çözdüğü yöntemi yapar. İkinci yöntem, bu kanalı izleyenlerin grafikle on saniyede bile, yani on saniye bile sürmez, gözüyle çözebileceği yöntem. Anlatacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. YouTube katılda üyelik kısmında ben grafiklerin konu anlatımına bu hafta itibariyle başlıyorum. Aynı zamanda orada ekstra sorular çözüyorum. Yine aynı bu şekilde ÖSYM zoru sever soruları çözüyorum. Katılmak isterseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız katılabilirsiniz. Evet, size faydam olduğunu da düşünüyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum da yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşelim.